Fragmandaki sahnelerden anladığımız kadarıyla gelecek bölümde duygusal gerilim daha da tırmanacak. Nisan'ın yaşadığı acı ve öfke onu bambaşka bir noktaya sürüklüyor, kardeşi Afra'nın başına gelenleri kabullenememesi onu hem ruhsal olarak yıpratıyor, hem de tehlikeli kararlar almaya itiyor. Ceren'in sakinleştirme çabaları, doktorun verdiği ilaçlar bile Nisan'ı durdurmaya yetmeyecek gibi görünüyor. Nisan acısının dinmesini istemiyor, aksine onu ayakta tutan şeyin bu acı olduğunu söylüyor. Diğer yanda Eşref ve Faruk arasında dikkat çekici bir gerilim var. Faruk, Eşref'in Nisan'a gitmesi gerektiğini düşünse de Eşref bunu reddediyor, onun mantığı yanında olduğu sürece Nisan'ı daha da korumasız bırakacağı yönünde. Bu ikilem karakterlerin hem kendi içlerinde hem de birbirleriyle çatışmasına neden oluyor, seyirci burada Eşref'in Nisan'a karşı gerçek hislerini sorgulamaya başlıyor. Taylan meselesi de yeni bölümde daha çok gündeme gelecek gibi. Nisan, Taylan'ın Afra'nın başına gelenlerle ilgisi olduğunu düşünüyor, adeta takıntılı bir şekilde üzerine gitmeye kararlı. Bu durum onun başını daha büyük belalara sokabilir. Onu bulunca ayaklarından tavana asacağım, sözleri bile bölümde aksiyonun artacağını gösteriyor. Öte yandan Irmak Dinçer ismi öne çıkıyor, fakat yapılan araştırmalar şimdilik onun sıradan bir iş insanı olduğunu söylüyor, yine de dizinin gidişatı itibariyle bu karakterin ilerleyen bölümlerde gizli bağlantılarının çıkması muhtemel görünüyor. Kısacası gelecek bölümde Nisan'ın sabrının tükendiği, kontrolünü kaybetmeye başladığı, Eşref'in ise onun yanında olamamanın ağırlığını yaşadığı sahneler izleyeceğiz. Hem duygusal çalkantılar hem de gizemli olayların çözülme süreci hikayeyi daha da sürükleyici hale getirecek. Büyük ihtimalle final sahnesi yine Taylan ve Afra bağlantısına dair yeni bir ipucu ile noktalanacak.